Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Şimdi bu videomuzda rüyada kişinin kendi dışkısını, büyük abdestini, kakasını böyle ellediğini, eline aldığını, dokunduğunu, eline bulaştığını falan görmek ne anlama gelir? Buna bakalım inşallah. Yorumuna bakalım bu rüyanın. Şimdi bir insanın rüyasında kendi kakasını eline alması e, aslında iğrenç bir şey gibi geliyor size ama e, tabir olarak kaynaklar güzel ve hayırlı bir rüya olduğunu söylüyorlar, biliyor musunuz? Yani hayırlı rüyadır diye yorumluyoruz biz bu rüyayı. Konforunun, lüksünün yerinde olacağına, e, dış güzelliğinin, dış görünüşünün, fiziki güzelliğinin böyle etkileyici, etkileyiciliğiyle e, hayranlarının, sevenlerinin çok olacağına işaret eder. Sağlığa, neşeye, ağız tadına kavuşacağına işaret eder. Afiyette olacağına, borçlarını ödeyeceğine işaret eder. E, borçtan kurtulmak anlamına gelir kardeşlerim. Bazı kaynaklarda böyle çaresizlik ve yalnızlık anlamında da tabir ediyorlar. Ama ekseri çoğunluk e, sağlıklı ve mutlu bir kişi olarak refah içinde yaşamak anlamında tabir ediyorlar. Eline kendi dışkısının bulaştığını görmek, keyiflenmek, neşeli olmak, kazandıklarıyla çok daha büyük çalışmalara girip yardım isteyen, sıkıntılı durumlarda olan insanlara da destek olmak, el uzatmak anlamında efendim tabir ediliyor. Allahu Teala hayırlara çıkarsın diye dua ediyoruz bizler de sizler için kardeşlerim. Gördüğünüz ve böyle etkisinden çıkamadığınız rüyalar varsa onların tabirlerini merak ediyorsanız videonun yorum kısmına rüyanızı yazmanız yeterli kardeşlerim. İnşallah bizim bu videomuzu beğenmeyi de, eğer abone değilseniz kanalımıza, kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyelim. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.